Değerli kardeşlerim, bir adam varmış. Bu adam hanımıyla problem yaşamadan, küslük olmadan, sıkıntı olmadan hayatını sürdüren bir adammış. Demişler, efendim bu işin sırrı nedir? Nasıl geçiniyorsun? Senin hiç mi gergin olduğun zaman olmuyor? Hanımının gergin zamanı olmuyor mu? Nasıl böyle kavga etmeden, küslük olmadan hayat sürdürüyorsunuz? Nedir bunun sırrı demişler. Adam demiş, ben evlendiğim zaman hanımımla bir anlaşma yaptım. Nedir o? Hanım, ben bazen çok stresli, sıkıntılı olabilirim. Sen de bazen stresli ve sıkıntılı olabilirsin. Stresli anda birbirimize karşı anlayışlı olalım. Ben stresliysem sen beni idare et, fazla üzerime gelme. Sen stresliysen ben senin üzerine gelmeyeyim. Böyle geçinip gidelim demişler. Peki bu stresli olduğumuzu nereden anlayacağız? Karar almışlar. Adam demiş ki, ben işten geldiğim zaman eğer sinirliysem, stresliysem şöyle takkemi yamuk takarım. Kapıyı çalarım. Sen kapıyı açtığın zaman takkemin yamuk olduğunu görürsen anlarsın ki ben stresliyim, sinirliyim, beni idare edersin demiş. Eğer sen de sıkıntılı, stresli olursan kapıyı çalarım. Sen de başörtünü veya yemenini yamuk takarsın. Yamuk başörtüyü görünce ben de derim ki bizim hanımın canı sıkılmış, fazla üzerine gitmeyeyim. Biz böylece o sinir hali geçene kadar birbirimizi idare ederiz demişler. Çok güzel bir şekilde bunu uygulamışlar. Hayat böyle devam ediyor demiş. Arkadaşları sormuşlar, efendim geldiniz kapıyı çaldınız, takkeniz yamuk. Yenge de kapıyı açtı, bir baktınız onun da başörtüsü veya yemenisi yamuk. O zaman ne olacak demiş. Çaktırmadan takkemi düzeltirim. Yani ben geri adım atarım, problem kalmaz. Kıymetli kardeşlerim, bugün eşler arasındaki en büyük problem birbirini idare edememek, en ufak meselede tahammül göstermemektir. İki günlük dünya hayatında birbirimizi idare etmenin çarelerine bakalım. Birbirimizin kusurunu aramayalım. Birbirimizin kusurunu örtmenin derdinde olalım ki evimiz cennet gibi olsun. Evimize girdiğimiz zaman huzur bulalım. Bu konuyla alakalı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bir müjdesi var ki, bir insan haklı olduğu halde karşı tarafı affederse, bağırıp çağırmaz, meseleyi konuşarak güzellikle hallederse Allahu Teala kıyamet gününde onu özel davet edecek, ona çok büyük ikramlarda bulunacak. Rabbim bu müjdeye nail olmayı hepimize nasip eylesin.